Evet sayın seyirciler, benim adım Zafer, bunun adı Ahmet. Evet, şu an E5 yolundayız. Adana'ya doğru gidiyor.
150 ile gidiyoruz.
Adana'ya doğru gidiyor. Önümüzde bir kamyon var. En aşağı şu an benim arkadaşım gitti. Gitti suat bu kadar efendim. 120. 120'den gidiyor. Öndeki kamyon en aşağı bence 140-130'dan gidiyor. 50'lik yoldan gördüğünüz gibi. İnanılacak bir şey gel efendim.
Ulan hayvan, 50'lik yoldan biz 120 ile gidiyoruz ha.
Evet, inanılacak bir şey gel efendim. Şu an kamyonun arkasına takip ediyor. Gördüğünüz gibi önümüzde kamyon. Yani o kadar hızlı gidiyor ki ne? Evet, 150'ye bastı adam. Hemen hemen. Evet, inanacak bir şey gel. Frene zorla basıyor. 50'lik yoldan gördüğünüz gibi. Kameracı olarak arkasındayım. Ne dersiniz Ahmet Bey şu işe? Konuş!
Şu anda hayvanı takip etmekteyim. Beni meşgul etme.
Kes lan! Gördüğünüz gibi efendim, kamyoncu da arkasında daha da yapışıyor. Evet. Aynı olarak dışarıdan çekmeye devam verdik efendim. İnanacak bir şey gel efendim. Şu an 120'ye gösterdi. Öndeki kamyonumuz 150, 150, 160 arası hızlılık geliyor. İnanacak bir şey gel. Evet, arkasından da taş dökülüyor. Evet, bu Türk kamyonu. Başka bir şey denilmez yani.
<laughs> Ve dönüyor.
Hayvanın çığlığı dönüyor şimdi efendim.
<laughs> Hayvan. Evet, sıra otobüste, Sivas otobüsü.
Evet, ikinci takibe geldik.
Şimdi Sivas otobüsünü tacize başladık. Beni çekme hayvan, otobüsü çek.
Evet efendim. Adana olarak devam çekiyor. Gördüğünüz gibi E5 yolundan Adana'ya doğru otobüsün plakamız DH 453 bravo. O kadar hızlı gidiyor ki ne? Sağ freni bildi efendim. Gördüğünüz gibi aynı olarak arkasındayız. Evet, bakın.
Burayı da taciz edelim mi? İyi çekiyor ha.
Değil mi?
140.
Yavaş hayvan!